Merhaba gençler. Şimdi konumuz yükseltgenme basamaklarına geldi. Hocam bu yükseltgen basamağı dediğimiz olay ne? Bir atomun alabileceği ya da verebileceği elektron sayısını gösterecek. Burası o kadar değerli ki bize. En sonunda bir daha göreceğiz bunu. Elektrokimya yani kimya ve elektrik konusunun içerisinde tekrar işleyeceğimiz konulardan bir tanesi. Peki hocam nedir? Şimdi diyoruz ki tanımda bir atomun molekülündeki veya da iyonik bileşikteki yük sayısına ne diyecekmişiz biz? Yükseltgenme basamağı diyeceğiz. Nasıl yani? Bir atom elektron vererek yükseltgenir diyeceğiz. Bunu bir terazi gibi düşünün gençler. Terazi eşit kefeli. Terazi kalemi de elektron olarak algılayın. Elektron verirse terazinin kefesi ne oldu? Yükseldi değil mi? İşte buna yükseltgenli diyeceğim. Peki yandaki kefe elektron aldığı için bu ne olacak? İndirgenli diyeceğiz. İşte biz aynı bileşiğin içinde hem indirgenme hem yükseltgenme olursa ileride söyleyeceğim redoks tepkime yani redüksiyon oksidasyon ismini verdiğimiz tepkime haline geliyor. Peki burada ne? Şimdi bir atom bir tane elektron vermiş. Normalde atomlar nötr halde bulunuyorsa yükseltgenme basamakları sıfırdır gençler. Yükseltgenme basamağı sıfırdan nereye gitti? Artı bire yükseldi. Bak buradan aklına gelebilir. Sıfırdan artı bire yükseldi. O zaman buradaki sodyum ne oldu? Yükseltgendi anlamına gelecek. Peki bir atom elektron alırsa ne olacak? İndirgenmiş olacak. Olay şu. Atomik bir element ya da moleküler bir element görürsek yükseltgen basamağı sıfırdı. Sıfırdan kime dönmüş bu? Eksi bire. Sıfırdan eksiye yani aşağıya gitmiş. O zaman indirgendi diyeceğiz. Demek ki yükseltgenme basamağı sıfırdan artı bire ya da daha yukarılara giderse yükseltgende, daha aşağılara giderse de indirgende olarak söylüyoruz. Olay neymiş? Nötr de olabilir, eksi bir artı bir de olabilir, fark etmez. Eğer ki bir yapı elektron verirse artı yüklere gideceksin yani yükseltgeneceksin. Elektron aldıkça eksilere doğru gideceksin yani indirgenmiş olacaksın. Peki bunun için birkaç tane kural öğreteceğim size. Yani yükseltgen basamağı ben nasıl belirleyeceğim? Bir, atomik veya moleküler elementlerin yükseltgenme basamağı sıfırdır. Yani potasyumun sıfır, kalsiyum sıfır, demir sıfır, magnezyum sıfır, oksijen molekülü sıfır, flor molekülü sıfır. Bak ne dedim? Atomik ya da moleküler element görürsen yükseltgen basamağı sıfır yazdım. Peki hocam tek atomlu iyon görürsen yükseltgenme basamağı doğrudan iyonun yüküne eşittir. Hani dedim ya potasyumu böyle katı şeklinde görürsen elementtir. E, nötr element olduğu için yükseltgen basamağı sıfır. Ancak potasyum üstüne artı yazıyorsa bu nedir? İyon olmuştur. Yükseltgenme basamağı nedir? İyonun yükü artı bir. Yükseltgenme basamağı ne? Artı iki, artı üç, eksi üç, artı üç. Yükseltgen basamağı iyonun yüküne eşit olmuş olacak. Peki başka neyi bileceğiz? Bileşiklerde oluşurken zaten elektron alışverişini tamamlamak ister. Artılar ve eksilerin sayılarının denk olması lazım. Bu yüzden bileşiklerin yükseltgenme basamağı toplamları ne olacakmış arkadaşlar? Sıfıra eşit olması gerekiyor. Kim gibi? Mesela sana diyecek ki H N O üç diyecek. Tamam mı? Burada azotun yükseltgen basamağı nedir diye soracak sana. Hidrojen yükseltgen basamağı artı birdir. Azotunkini bilmiyorsun, oksijeninki eksi iki. Şimdi diyorsun ki yapıda bir tane hidrojen var.
Yükseltgenme basamağı artı bir olduğu için bir dedim. Artı. Yapıda bir tane azot var. Yükseltgenme basamağı x dedim. Yapıda üç tane oksijen var. Yükseltgenme basamağı eksi iki dedim. Bunların hepsini topladığım zaman kaç olması lazım? Bak bileşiğin herhangi bir yükseltgenme basamağı yok. Bu yüzden sıfıra eşit olmak zorunda diyorsun. üç eksi iki daha eksi altı artı bir daha eksi beş. Karşıya attığım zaman artı beş. O zaman x dediğim yükseltgenme basamağı neymiş? Artı beş. Demek ki azotun ne olması lazımmış arkadaşlar burada? Artı beş yükseltgenme basamağına sahip olması gerekiyormuş. Peki hocam bir kökü oluşturan atomların değerlikleri toplamı kökün yüküne eşit olacak. Ne gibi? N O üç eksi bir. Şimdi eksi bir dedim ya. Buradaki ana mantık şu. Bu eksi bir oksijene ait değil. Bu eksi bir azot ve üç tane oksijeni yükseltgen basamağı topladığında karşına çıkan değer demektir. E o zaman şöyle yapalım mı? Azotunkini bilmiyorum ama oksijenin yükseltgen basamağı eksi iki. Şimdi ne yapacağım? Azotun yükseltgen basamağı x artı üç çarpı eksi iki eşittir kim olacak? Bak bu sefer iyon yükü. Bak kökün tamamının bir yükü var. Eksi bire eşitlemek zorundayım. Eksi altı karşıya attığımda artı altı. Artı altıyı eksi bir ile topladığım zaman ne olacak? Artı beş. Demek ki buradaki azotta ne çıkacakmış? Artı beş yükseltgenme basamağına sahip çıkacakmış. O halde şimdi burada şunu söyleyeceksiniz. Hocam oksijene eksi iki yazıyorsun, hidrojene artı biri neye göre yazdık? Yani bunun bir mantığı var mı? Var gençler. bir. Hidrojen ve oksijen en çok karşılaşacağımız yapılar olacak. Bir, hidrojene diyorsun ki yanındaki adam metalse metale karşı eksi bir değerlik alırsın. Ama hidrojenin yanındaki adam ametalse ametale karşı ne değerlik almak zorunda? Artı bir değerlik almak zorunda. Demek ki hidrojen değişken değerlikte eksi bir ya da artı bir değerliğe sahip oluyor. Eğer ki metale karşı görürseniz eksi bir, ametale karşı görürsek de artı bir değerliğe sahip olduğunu göreceğiz. Peki hocam oksijen? Oksijen genellikle bileşiklerinde eksi iki değerliğe sahip olacak, tamam mı? Biz bunları da oksit adını vermiş olacağız. Mesela lityum oksit olarak isimlendiriyor. Genellikle eksi iki yazıyoruz. Peki bazı bileşikleri var. Bunlarda da eksi bir alacak. Bunlara peroksit diyeceğiz. Peroksiti tanımak için aslında özellik şudur. O iki eksi ikidir. Biz hani deriz ya oksijen üzerinde eksi bir diye. Aslında şu, iki tane oksijen atomunun toplam yüküne eksi iki. Yani iki tane bundan birleşmiş gibi olacak. O zaman bunun yaptığı bileşik çapraz gidecek mi? Çapraz gelirse ne olacak? Eksi bir geliyor, artı bir geliyor mantığı. Bak eksi bir burada, eksi bir buraya attığımda ne gelecek arkadaşlar? İkisi buraya geldi. İki de burada kalmış oldu. Yani lityum ne oldu? E, peroksit yapısına sahip oldu. Peroksit yapılarını şöyle göstereyim arkadaşlar. H iki O iki, L iki O iki, N A iki O iki. Burada diyeceğim ki hocam ikileri niye sadeleştirmiyoruz? İkilerin sadeleştirilmeme mantığı şuradan geliyor arkadaşlar.
Bunlar ne yapısına sahip? Peroksit yapısına sahip. Peroksit yapısına sahip olduğu için ikileri sadeleştirmeyiz. Buradan anımsatmış oluruz ama çok az çıkar. Peki bir diğerine süperoksit. Bu çok fazla karşımıza çıkmaz. Lityum süperoksittir arkadaşlar. Normalde karşıya atmak istesem lityum artı iki oksijen eksi bir demek isterdim ama lityum sadece bileşiklerinde artı bir değerlik alıyor. O zaman lityum sadece artı bir alıyorsa buranın eksi bir gelmesi için buraya eksi bir bölü iki getirmen lazım ki iki ile eksi bir bölü ikiyi çarpınca eksi bir gelsin. Bu lityum süperoksit e, T Y T'de anlattım mı tam hatırlamıyorum. Burası arkadaşlar uzaycılık faaliyetlerinde kullanılır. Lityum süperoksit arkadaşlar uzay mekiklerinin içerisinde katı bir halde koyulur. Bunun özelliği şudur. Ortamdaki karbondioksiti alır yerine oksijen gazı olarak verir. Bu yüzden e, astronotların uzun süre uzayda kalmasını sağlayabiliyormuş. Peki bilmem gereken birkaç tane yükseltgenme basamağı var mı? Arkadaşlar yükseltgenme basamaklarından birkaç tanesini bilirsek çok işimize yarıyor. Peki nedir bunlar? Bir, artı bir değerlikte olanlar bir A grubu elementleri şunlar değil mi? Biz bunu şöyle demiştik. Lisenin narin kimyacısı. Bunu bilsen bize kafiydi. Bak bunlar bileşik oluştururken sadece artı bir değerlik alacak. Başka hiçbir değerliğe sahip olmayacak. Bunların yanında gümüş ve amonyum iyonları da vardır. Bunlar da bileşiklerinde ne değerlik olacak? Artı bir değerlik alacak. Peki artı iki değerlik alanlar Beymen mağazasının camı. Sana burası yeterli olmuş oluyor. Tamam mı? Bunlar berilyum, magnezyum ve kalsiyum bileşiklerinde sadece artı iki değerliğe sahip oluyor. Başka bir değerlik almazlar. Bunların yanında baryum ve çinko da vardır arkadaşlar. Ama bunlar bizim için çok çok önemlidir. Bir de artı üç alanlar var. Bunları da en ballı element şekline getirmiş oluruz. Tamam mı? Bunlar da neymiş? Bileşiklerinde artı üç değerlik alacakmış. Eksiler çok karışıktır. Eksilerde birkaç tane net olayımız vardır. Bir, halojenler. Halojenleri gördüğün zaman genellikle bunlar ne alıyor arkadaşlar? Eksi bir değerlik alır. Ama bunlar arasında öyle bir adam vardı ki flor. Flor zaten sadece eksi bir alır. Bunların dışında arkadaşlar oksijeni gördüğümüzde eksi ikiyi yapıştırın geçin. Zaten birçoğunun çözümü oksijende olacak. Çok fazla bileşik ve kök var. T Y T'de anlattık ama çoğunu hatırlamıyorsunuz zaten. Sizden istediğim olay şu. Bir, lisenin narin kimyacısı, Beymen mağazasının camı, en ballı elementleri bir. Artı bir, artı iki, artı üç değerlik olduğunu bil. Bunun dışında hidrojeni bil. Ametale karşı artı metale karşı eksi değerlik aldığını bil. Oksijenin de genellikle bileşiklerini eksi iki olarak değerlendirdiğin zaman birçoğunu çıkartacağız. Peki nerede işime yarayacak? Geldik şimdi bulmalara. Şimdi artık birazcık daha kısa bir yoldan göstermek istiyorum. Yani uzun uzun değil de hatta ilkini uzundan göstereyim sonra kısadan göstereyim. Biz şöyle bir şey diyoruz. Bana diyor ki kükürtün yükseltgenme basamağı nedir? Kükürtün yükseltgenme basamağı bilmiyorum. X dedim. Oksijen bileşiklerinde ne yapıyordu? Eksi iki değerlik alıyordu. Hidrojen ne yapmıştı? Artı bir değerlik almıştı. Bunların hepsini yükseltgenme basamaklarını topladığımda kaç gelmesi lazım? Sıfır gelmesi lazım. Peki yapıda iki tane hidrojen var. Hidrojenin yükseltgenme basamağı ne oldu arkadaşlar? Artı bir. Tamam, artı dedim. Yapıda bir tane kükürt var. Kükürtün yükseltgenme basamağını bilmiyorum. X dedim.
Yapıda tam dört tane oksijen var. Oksijenin yükseltgenme basamağı ne? Eksi iki. Eksi iki ile çarptım. Hepsini topladığım zaman kaç çıkmasını bekledim? sıfır olarak gelmesini bekledim. Şimdi yapıya baktığımda şurası kaç oldu? iki artı. Burası ne oldu? X artı. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi sekiz oldu değil mi? Eşittir sıfır olacak. İkisini topladığımda eksi altı. Karşıya attığımda x'i kaç buldum buradan? Artı altı olarak buldum. Demek ki kükürtün yükseltgenme basamağı neymiş? Artı altı olarak geliyor. Peki hocam kısa yolu ne? Kısa yolu sadece birazcık daha dikkat ettiğinde normal çözebileceğin ve çok pratik bulabileceğin yollardan birisi. Şöyle diyoruz gençler. Yükseltgenme basamaklarını gene yazıyorsun ya. Diyorsun ki dört eksi iki daha eksi sekiz. iki artı bir daha artı iki. Eksi sekiz artı iki daha eksi altı. Sıfırlamak için ne gelmesi lazım? Artı altı. Bu kadar. Bak yapıya baktım. Oksijen ne? Eksi iki. Hidrojen ne? Artı bir. Dedin ki üç eksi iki daha eksi altı. Burada bir tane var. Artı bir daha eksi beş. Sıfırlamak için o zaman azota kimin gelmesi lazım? Artı beş gelmesi lazım hocam. Tamam. Bu kadar basit bulabiliyoruz. Mesela geldim buraya. Aa hocam oksijen bileşiklerinde mesela dedin ki eksi iki değerli kalıyor. iki eksi iki daha eksi dört. Hocam sıfırlamak için durun. Nereye bastım? Yanlış yere bastım. Tutturamıyorum. Heh. Sıfırlamak için buraya kim gelmesi lazım? Artı iki gelmesi lazım ki iki iki daha dört olsun. Bir dakika hocam sodyum artı iki alır mı? Almaz. Sodyum sadece bileşiklerinde ne değerli kalıyordu arkadaşlar? Artı bir değerli kalıyor. Niye? Lisenin narin dediğimizdeki narin. Bunlar artı bir. O zaman bunun ne olması lazım? Eksi bir. O zaman bu ne? Peroksit. Zaten N A iki O iki demesinin sebebi de buymuş gençler. Peki N H dört. Şöyle yan tarafa alayım. N H dört. Bak ne var? Artı var. Bu artı kime ait biliyor musunuz? Kökün tamamına ait. Yani azot ve dört hidrojen toplam yükü artı bir gelecek. Peki hocam ben burada nasıl sınıflandıracağım? Diyorsun ki hidrojen ametale karşı ne değerli kalıyordu? Artı değerli kalıyor değil mi? O zaman dört artı bir daha artı dört. Artı dört ile ben neyi toplayayım ki artı bir gelsin? Eksi üçü değil mi? O zaman buradaki azot ne değerli kaldı? Eksi üç değerli kaldı. Geldim N O üç yapısına. Şimdi şöyle yapayım. Bunu da yan tarafa alayım. N O üç bu da ne? Eksi. Eksi tamamına aittir. Gençler dikkat edin. Şimdi buradaki azotu bulmak istiyorum. Nasıl bulacağım? Oksijen bileşiklerinde eksi iki değerli kalıyor. üç eksi iki daha ne oldu? Eksi altı. Eksi altı ile neyi toplayayım ki eksi bir gelsin? Artı beşi. Aa hocam yukarıda eksi üçtü, burada artı, artı beş oldu. Bu olabilir mi? Olabilir. Bak burası normalde yapılırken N H dört N O üç diye gösterilir. Ö S Y M neyi sordu biliyor musunuz? iki bin on sekiz ya da iki bin on yedi yılında bunu sordu arkadaşlar. N H dört N O üç yani amonyum nitratı verdi. Dedi ki buradaki azotların yükseltgenme basamakları nedir dedi. Soru buydu.
O zaman sen ne yaptın bunu? İlk olarak iki kök yapısı olduğu için ayırdın. Amonyum artı nitrat eksi şeklinde ayrılır dedin. Amonyumu ayrı buldun. Nitratı ayrı buldun. Amonyum yükseltgen basamağı buraya A dedi, buraya B dedi gençler. A yerine eksi üç geldi, B yerine de artı beş geldi. ÖSYM sordu mu? Sordu. Bak direkt sadece bunu sordu. Yükseltgen basamağını. Hatta geçen sene de buradan soru geldi. Yükseltgenme basamağının hesaplamasından soru geldi. Dedi ki aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde kükürtün yükseltgen basamağı farklıdır dedi. Bunu sordu. Yani yükseltgenme basamağını bulmak bizim için önemli. Peki geldi. Kromat, pardon dikromat dediğimiz yapı. Bunu da şuraya çıkartayım. C R iki O yedi parantezin dışında da iki eksi. Bak iyon yükü olduğu için parantezin dışına atıyorum bunu. Çünkü burası oksijenle karışıyor arkadaşlar. Parantezin dışında bakmamız gerekiyor. Oksijen bileşiklerinde ne değerli kaldı? Eksi iki. Bak yedi eksi iki daha eksi on dört. Ne ile toplayayım ki arkadaşlar eksi iki gelsin? Eksi on iki ile top, pardon artı on iki ile toplamam lazım. O zaman iki ile neyi çarpayım da artı on iki olsun? altıyı. Kromun yükseltgen basamağı ne çıktı o zaman? Artı altı şeklinde karşımıza geldi. Devam edelim. Bak bileşiklerinde oksijen ne değerli kalıyordu? Eksi iki. O zaman sıfırlamak için bunda kim var? Artı iki. Demir kim oldu? Demir iki. Zaten okunurken ne diyorduk? Demir iki oksit diye okuyorduk. Aşağıya geldik arkadaşlar. Karbonu istiyor. Bak şuradaki eksi kime ait? Tamamına ait. Sakın eksi kar, oksijen gibi düşünmüyorduk. Oksijene eksi iki değerlik verdim. Hidrojene metalle karşı artı bir aldı. üç eksi iki daha eksi altı. Artı bir daha eksi beş. Eksi beşte niye toplayayım da eksi bir gelsin? Artı dört. O zaman bunun değerli ne oldu? Artı dört. Yani bir bikarbonat iyonundaki karbonun yükseltgen basamağı artı dört olacakmış. Geldik şimdi buraya. Bakın burada iki tane yol var arkadaşlar. Birincisi şu. Normal bildiğimiz yöntemden gidiyoruz. Buraya eksi ikiyi koydum. Buraya kim geldi? Artı bir. üç eksi iki daha eksi altı dedi. Artı bir daha geldiğimiz zaman ne dedik arkadaşlar? Eksi beş oldu. Eksi beş ile ben neyi toplayayım ki sıfır gelsin? Artı beşi. Bak klor burada ne değerli kaldı? Artı beş. Hocam alabiliyor mu klor? Alabiliyor tabii ki. Biz ne dedik klora? Hocam klor eksi bir ile artı yedi aralığındaki bütün değerlere sahip olabilir. Bak bütün değerlere. Niye? Çünkü burası bir halojen grubuydu. yedi A grubuydu. Ya bir tane alacağım ya yedi tane vereceğim ve aradakilerin hepsine de sahip olabilirmişti. Bunun bir diğer yolu da şu. Hocam benim kafam karışıyor bu sistemde dediğiniz zaman şöyle bir şey yapacağız. Onu da kırmızıyla göstereyim. Diyorsun ki ben şunu şuradan ayırsam. Buradan ayırınca burası ne oldu? Potasyum artı burası C L O üç parantez dışında eksi geldi. Artık potasyumla işin yok. Niye? Kloru bulacaksın. Oksijeni yükseltgen basamağı neydi? Eksi ikiydi. üç eksi iki daha eksi altı. Sıfırlamak için neyle top, pardon eksi altıyı neyle topladığında eksi bir gelsin? Artı beşle. O zaman cevap ne oldu? Gene artı beş çıkmış oldu. İyonlaştırma da karmaşık olan yapılarda çok işinize yarayacak. Mesela biraz önce gösterdim ya amonyum nitrat. Bunu bu şekilde çözerken yüzde doksan hata yaparsın. Bu yüzden bunu ayır, iki kökü ayrı ayrı düşün. Bu şekilde yaparsan sıfır hatayla çözmüş olursun. Mesela aşağıya gelen sodyum oksit.
Karşıya götürdüm hocam burası eksi iki. Karşıya götürdüm burası ne? Sodyum diyorum ya. E, diazot oksit şeklinde gelecek. Karşıya götürdüm burası ne gelecek? Eksi bir şeklinde geldi mi? Geldi. Demek ki bu şekilde oluşturabilirim. Bak basit yöntemi karşılıklı da götürebilirsin. Ya da şuraya geldiğinde kurşun iki oksit dersin. Derim ki hocam kurşun iki mi almış? Bir bak. Şimdi oksijen ne değerli kaldı? Eksi iki. iki eksi iki daha eksi dört. Hocam bir dakika. Kurşun burada artı dört değerli kaldı. O zaman bunun okunması ne olacak? Kurşun dört oksit şeklinde gelmesi gerekiyor. Yükseltgenme basamakları genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Kolay yoldan özellikle göstermeye çalışıyorum. Çünkü diğer yol işini çok uğraştırıyor, çok uzatıyor. İleride kimya elektrik konusunda hep bu kısa yoldan göstereceğim. O yüzden şimdi de bunu alıştırmaya çalışıyorum. Gelelim diğer örneklere. Bak amonyum klorür. Ne dedim arkadaşlar? Karmaşık gelirse kökleri bir ayır. Şuradan ayıralım mı? Ayırdığım zaman burası N H dört artı geldi. Klor eksi geldi. Tamam. Artık klorla ilişkin var mı? Yok. Kime bakacağım sadece? Amonyuma bakacağım. Şimdi hidrojen metale karşı eksi, ametale karşı artı değerli kaldı. O zaman artı bir dedim. dört artı bir daha artı dört. Artı dörtte neyi toplayayım ki? dört gelsin. Eksi üçü toplayayım. O zaman buradaki azot ne değerli kaldı? Eksi üç değerlik aldım. Geldim aşağıya gençler. Gene ne yapacağım? Bak. Gene şuradan ayıralım mı? Buradan ayırınca burası hocam kalsiyum iki artı ile C iki O dört. Bu kökün adını hatırlıyor musunuz? Neydi? Çapraz gidecek bu da. iki eksi şeklinde ayırmış olacağız. Kökün adı oksalat köküydü. Kökte arkadaşlar kalsiyumun artı iki değerli kaldığını hatırlamazsan kalsiyumu artı bir oraya eksi bir dersin, yanlış çözersin. Burayı unutmayın bak. Lisenin narin kimyası artı bir de yok hocam. Beymen mağazasının camı A C A. Hocam demek ki kalsiyum artı iki değerli kalmak zorunda. Artı iki burada keşfetmeseydim bu soruyu yanlış çözerdim. Buraya dikkat edin gençler. Peki geldim yükseltgen basamağına. Oksijen eksi iki aldı. dört eksi iki daha eksi sekiz. Eksi sekizle neyi toplayayım ki eksi iki gelsin? Artı altı değil mi? O zaman buranın kaç olması lazım? Artı üç şeklinde gelmesi gerekiyormuş demek ki. Devam ettim gençler. E, M N O dört eksi iki. Şimdi bunu şuraya yazayım mı? M N O dört eksi iki. Adı ne bu kökün? Adı adı manganat mı permanganat mı? Hadi düşünün. Eğer ki yükseltgeme basamağı eksi bir olsaydı permanganattı. Eksi iki ise manganat kökü diye isimlendirmiştik. T Y T bilgisi. Peki geldim şimdi isimlendirme, pardon e, değerliklerine bakmaya. Eksi ikiyi koydum. dört eksi iki daha kaç oldu arkadaşlar? Eksi sekiz oldu. Eksi sekiz de ben neyi toplayayım ki eksi iki gelsin? Artı altıyı değil mi? O zaman burası ne oldu? Artı altı şeklinde gelmiş oldu. Mangan ne değerli kaldı? altı değerli kaldı. H iki O iki. Hocam artık bunu öğrendim. iki iki gelse hidrojen iki tane verecek elektronu yok zaten. Bu yüzden burası ne yapısı? Peroksit yapısı. Eksi bir artı bir şeklinde gelecek.
Geldim. N A üç P O dört. Ne yapın demiştim? İyonlaştırın. Peki hocam ben iyonlaştırmak istemiyorum. Normal çözeceğim. Çözebilirim. Çözersin zaten. Sıkıntı yok. Oksijene ne dedim? Eksi iki. Sodyum ne aldı? Artı bir. dört eksi iki daha eksi sekiz yaptı. üç artı bir daha artı üç yaptı. Eksi sekiz ile artı üç topladığında eksi beş yaptı. Eksi beş ile neyi toplayınca sıfır gelecek? Artı beşe. O zaman burası ne olacakmış fosforun yükseltgen basamağı? Artı beş olarak gelecek. Geldim. Bak potasyum tiyosülfat olarak isimlendirilen bir yapı. Baktım hocam ne yapacağım? Gene iyonlaştırmak istemiyorum. Normal iyonlaş yapacağım ben. Eksi iki burası. Potasyum neydi? Artı bir oluyordu. Bak üç eksi iki daha eksi altı. Artı iki burada eksi dört. Eksi dörtte neyi toplayınca sıfır gelsin? iki ile artı iki olursa artı dört olur. Artı dörtte de eksi dördü toplarsam sıfır olarak gelir. Geldim diğer bölgeye. Bak burada şuradan ayırın gençler. Çünkü çok fazla atom var burada. Burada hata yapma olasılığın artıyor. Ayırınca ne olacak? Hocam sodyum dediğim şey bir A grubu elementi artı bir aldı. Burası bisülfat iyonudur. Bisülfat iyonu. Buranın ne almasını bekliyorum? Eksi bir iyonu almasını bekliyorum. Şimdi geldim değerlendirmeye. Burada diyeceğim ki bak iki ile daha şurayla işim kalmadı. Oksijen eksi iki değerlik, hidrojen artı bir aldı. Eksi sekiz, eksi yedi neyi toplayayım da eksi bir gelsin? Artı altıyı. Demek ki burada kükürtün yükseltgen basamağı neymiş? Artı altı şeklinde karşımıza gelecekmiş. Geldim buraya. Bak çok fazla atom var. Bunu kesinlikle çapraz gönderin gençler. Çapraz gönderin şu üç buraya. Buradaki sakın dördü gönderme. Burası amonyum iyonudur. O dört köke aittir. Amonyum o zaman artı bir iken fosfat dediğimiz kök kim olacak arkadaşlar? Eksi üç şeklinde değerlendirilmiş olacak. Peki hocam hidrojen ametale karşı artı bir değerlik aldı. dört artı bir daha artı dört. Neyle toplayayım da artı bir gelsin? Burayı eksi üç ile toplamam gerekiyor değil mi? Devam ettim. Burada oksijen eksi iki değerli kaldı. dört eksi iki daha eksi sekiz. Eksi sekiz ile neyi toplayayım ki eksi üç gelsin? Artı beş olması lazım değil mi? O zaman buranın da artı beş olduğunu göreceğiz. Peki geldim aşağıya. Amonyum nitrat ne demiştim? ÖSYM'nin sorduğu sorulardan bir tanesiydi. Azotların yükseltgenme basamakları nedir diye sordu. Burada şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. N H dört bak N H dört artı diye ayırdım. Tam şu ortadan ikiye. N O üç N O üç eksi diye ayırmış oldum. Peki hocam hidrojen ametale karşı ne değerli kalacak arkadaşlar? Artı değerli kalıyor değil mi?
dört artı bir daha artı dört. Artı dört ile neyi toplayayım ki artı üç, artı bir gelsin? Eksi üçü toplamam lazım. Burayı cebe aldım. Geldim şimdi buraya. Burası ne oldu? Eksi iki. üç eksi iki daha eksi altı. Eksi altı ile neyi toplayayım ki eksi bir gelsin? Artı beşi toplamam gerekiyor şeklinde getirmiş olacağız. Genel olarak hakim olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Bunları tek tek tekrar siz çözün. Bakın tekrar siz çözün. İyice oturtun bu mantığı. Çünkü ileride çok işimize yarayacak. Bak aralık vereceğiz. İleride işimize yarayacak ama sadece buradan da direkt ne gelmişti arkadaşlar? Geçen senenin sınav sorusu geldi. Bak geçen sene aşağıda şıkları şunu söyledi. Çok basitti. Dedi ki aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde kükürtün yükseltgen basamağı farklıdır? Ya da bu sene gelirler fosforun yükseltgenme basamağı farklıdır diye sorar. O yüzden bizim bileşiklerdeki yükseltgen basamaklarını belirlememiz lazım. İki tane ünitede tekrar anlatacağım. En sona geldiğimizde kimya elektrik konusunda bir daha bu konuyu tekrar ediyorum. Evet gençler, o halde şimdi birinci ünitemizin sonuna geldik. Birinci ünitemiz bitti. Peki ne yapmanız lazım? Birinci ünite bitti arkadaşlar. Doğrudan hemen video defterinin arkasında ünite değerlendirme testleri var. Senin hemen ünite değerlendirme testlerini çözmen gerekiyor. Çözmeden hareket etmiyoruz arkadaşlar. Ünite değerlendirme testlerini bitirdikten sonra da soru bankasına geçeceksin. Soru bankasında birinci ünitenin testlerini bitirmeden ikinci üniteye geçmek yok. Çünkü ikinci üniteniz ağır bir ünite olacak. Yani gazlar ünitesi. Gazlar ünitesine geçmeden önce burada bol bol sorunu çözüyorsun. İyice tekrarlarını yapıyorsun. Size tavsiyem Ee, soru bankasında arkadaşlar en sonda şöyle bir test var arkadaşlar. ÖSYM sorularıyla genel tekrar diye bir bölge var. ÖSYM sorularını çözmeyin. Size tavsiyem bu. En sona bırakın. Veya, ya da onların arkasında ünite değerlendirme sorusu var. İsterseniz de onları bırakın. Bunları genel tekrar testi için çözerseniz çok daha faydalı olur. Önceki testleri çözün. En sondaki o bir tane iki tane testi bırakın. Birkaç ünite ilerledikten sonra bir daha genel tekrar etmek için aynı üniteyi tekrar çözebilirsiniz. Evet gençler, birinci ünitemizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.